Tourism Journal'dan tekrar merhaba. Bugün yarışın ikinci günündeyiz. Size bahsetmiştik. CRI Türkiye Bisiklet Yarışı 3. ayağındayız. Şu anda Alanya Yat Limanı'ndayız. Az sonra burada 98 tane uluslararası sporcu yarışa başlayacaklar. Yaklaşık bir 10 dakika kadar süre var. Sporcular ısınıyorlar, takımlar hazırlıklarını yapıyorlar. Ortam çok canlı. Alanya'da yarışı duyanlar buraya gelmiş durumdalar. Az sonra startta tekrar beraber olacağız. Görüyorsunuz bisikletleriyle gelen insanlar var. Şu anda öyle bir atmosferdeyiz ki yani sanki bu pazar, yani bugün pazar, bisiklet üzerine inşa edilmiş bir gün yaşıyoruz. Şimdi profesyonel yarışları görmeye gelen halk kendi bisikletiyle geliyor. Genç çocuklar var, ailesiyle, annesiyle, babasıyla bisikletiyle geliyor. Şu an her tarafta bir bisiklet atmosferi var. Burası da tabii Alanya'nın müthiş bir yat limanı. Arkamızda kocaman bir Alanya Kalesi manzarası var. Gerçekten şunu çok net söyleyebilirim. Evet, başka branşlar var. Futbol, basketbol, voleybol. Ama bakın bunların hepsinde biz sahaya odaklanıyoruz. Fakat bu bisiklet yarışlarında insanlar çevreye odaklanıyorlar. Ülkemizin tanıtımı için o kadar kıymetli ki yurt dışından izlendiği zaman yarışlar arka taraftaki dağ manzaraları, deniz manzaraları, şehir manzaraları, etraftaki insanlar dikkat çekmeye başlıyor. İşte bisiklet sporunun ülke tanıtımında diğerlerinin önüne çıkan en büyük özelliği bu. Sayılı dakikalar kaldı. Arkamda görüyorsunuz dünyanın birçok ülkesinden sporcu burada. Kimler var? Hemen ben böyle bakıp size söyleyeceğim. Japon sporcular var. Kazak sporcular var. Belçika takımları var. Almanya takımları var. Bizim Türk milli takımımız var. En güzel tarafı. Kazakistan milli takımı var. Özbekistan var. Dün görmüştük yine Cezayir'den sporcular var. Yine buradalar. Hello.
Hello.
What would you like to say for this race?
I like this race.
Ah.
Very cool.
<laughs> Great. Where are you from?
I'm from Almaty, Kazakhstan.
Great, great. Good luck.
Thank you very much.
Merhaba.
Merhaba abi.
Ne konuşmak istersin yarışla ilgili?
Abi inşallah kazası belasız geçer. Herkese başarılar.
İnşallah. Çıkış da var bugün biraz herhalde, değil mi? Rampada tırmanacaksınız.
Aynen. Son kısım aynen. İki tane yokuş var. Yokuşa kalırsak sıkıntı yok.
Kaslar hazır mı?
Aynen hazır abi.
Maşallah, kolay gelsin. Kazasız olsun. Hello.
Hello.
What would you like to say about the race?
I am ready.
Yeah. What about weather? You know, because this is winter time, but like summer.
<laughs> Very good weather.
This weather is good for your race.
Yes, of course.
Okay. Good luck.
<laughs> Thank you.
Merhaba. What would you like to say about this race?
Merhaba.
Thank you so much for organization. It's very good race. I think today is very hard. To be very hard, but I like it.
Is it your first time in Alanya?
No, no, no. It's my third time in Alanya.
Third time. Great. Today's weather is perfect for the race, and you are maybe racing at another countries also. What's the difference? Because in winter time it's a very good opportunity
In winter time, it's very cold in Europe. You know, it's very bad weather. I'm not like it. I like the good weather like Turkey.
Oh. Good luck to you.
<laughs> Thank you.
Evet, ön sıralardan alabildik tabii. Yarış kuralları gereği araya giremiyoruz. Çünkü bu uluslararası UCI'nin organize ettiği bir yarış. Uluslararası Bisiklet Örgütü. Aynı zamanda Türkiye Bisiklet Federasyonu'nun da himayesinde yapılan bir yarış. O yüzden kurallara katı uymak zorundayız. Biz şimdilik start alanı terk ediyoruz. Görüşmek üzere.